Ukrayna'nın Donestk kentinde Rus yanlıları şehrin girişine kontrol noktası kurarak giriş çıkışları denetim altına aldı. Şehir merkezinde eylemcilerin bir haftadır işgal altında tuttuğu hükümet binasında da eylemler devam ediyor. Binanın boşaltılması için verilen sürenin dolmasına rağmen bağımsızlık talep edenler geri adım atmıyor. 62 yaşındaki Ludmila Yasanova da bu eylemcilerden biri.
Да, я многодетная.
Benim birçok evladım var, bir anneyim, burada da kendi arzumla bulunuyorum. 3 gündür sandviçler hazırlayarak buradaki gençlere bir şekilde destek olmaya çalışıyorum.
Уже трое суток режем там бутерброды, колбасы.
Kırım'ın ardından patlak veren işgal eylemleri Donetsk'in yanı sıra Luhansk ve Harkiv'de de sürüyor. Rusça konuşanların çoğunlukta olduğu doğu bölgeleri Kırım'da olduğu gibi bağımsızlık için referandum istiyor. Luhansk'ta bir kamu binasını işgal eden silahlı bir grup, Ukrayna hükümetinden Rusçanın ikinci resmi dil olmasını ve 3 gün içerisinde referanduma onay vermesini talep etti. Yapılan kamuoyu araştırmalarına göre Rus kökenlilerin yaklaşık %70'i ana dillerini kullanma konusunda herhangi bir baskı görmediklerini belirtiyor. Harkiv'de benzer olaylara sahne oldu ancak kentte nispeten daha sakin bir hava hakim. İşgal edilen hükümet binasında çalışanlar tekrar masa başına dönerken bina etrafı da trafiğe açıldı. Harkiv'de ayrıca yerel bir televizyon binası Rus yanlısı aktivistler olduğu iddia edilen kişiler tarafından basılarak talan edilmişti.
Посуду в этой.